Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size bisiklet sürme simülasyonu yapacağım. Hemen oyuna başlayalım çünkü oyun bir süre sonra şeye geçiyor. Ee, ben oyun oynarken anlatayım. Bir süre sonra şey e, siteye geçiyor. Demo, demo olduğu için ve video yarıda kesiliyor ve video yarıda kesilince videomuz kapanıyor. Yani ben aslında videoyu çektim ama oyunun sitesine geçtiği için video bozuldu ve şey oldu. Neyse, ben size oyunu kısaca tanıtayım. Oyunda bisiklet sürme simülasyonu. Ee, bisiklet sürüyorsunuz. Çeşitli tuşları var. Tuşlarını şimdi tek tek anlatmayayım. Oyundaki öğrenirsiniz. Ok tuşlarıyla genel bisiklet sürüşümüz. Sağ sol yapışımız. Onun yanında W A S D ile şey yapıyoruz. Mesela yan, e, S ile bisikletin önünü havaya kaldırıyoruz. Neredeyim ben? Biraz geri git. Geri git. Kamerayı bir iki üçten değiştirebiliyoruz. Mesela üçe bastığımda insan görüş açısına geçiyor. ikiye bastığımda böyle. bire bastığımda ise ilk oyunu açtığımdaki görüntü. Space'e bastığımızda adam frenleri direkt asılıyor. S'ye bas şey, ok tuşuna geriye bastığımızda ise biraz fren yapıyor. O yüzden Space double fren, yani mega fren dediğimiz şey. Onu hep kullanmayacağım. Daha düzgün bir aksiyonlu sürüş yaptırmaya çalışacağım. Haritayı değiştirdiğimde videoyu dondurup açacağım. Allah'ım yarabbim. Orada uçuş var. Ha, biz ağaçlara girmeyi sevdiğimiz için bunu yapamadık. Her neyse, ben orta yoldan gideceğim bu sefer. Pardon, bu yoldan gideceğim. Bu yol çok değişik. Çok seviyorum buraları. Selam orman, selam kayalar, selam odunlar. Ben Enes. Hepinize selam. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin değeri benim için çok ayrı. Tek tek bütün yollardan gitmeyi deneyelim. Sonra bir dahaki haritaya geçelim. Bu yol sağ, ortadaki yol. Bundan sonra so- ilk soldaki yol denemiştik zaten. Ortadaki yolda iki üç kere oynayalım. Sonra diğer haritaları deneyelim. Zaten çok video çok uzun olmayacak. Oh my goodness. Olsun, çok güzel takla attık. Bir daha yapalım lan, çok dehşet. Ölünce bizim simülasyonumuz, yani bir tur bir tur önceki yaptığımız şeyler karşımıza geliyor. O yüzden kendimizi izleyerek nereye gittiğimizi tekrar bulabiliriz. Ortadan yağdırmışım birader. Şöyle. Şuradan. Sonra buradan böyle gitmişim. Sonra buradan odunları geçmişim. Sonra burada tahtalardan zıplamamışım. Burada zıpladım. Çok güzel oldu. Sonra Sonra bir bakmışım ki odunlar. Allahu Ekber demişim. Uçmuşum. Ve kafa atmış. <laughs> Bir daha yapacağım bu son kez. Nerede olduğunu bu sefer kendi aklımdan gidebilirim. Simülasyonumu izlemeye ihtiyacım yok diyecektim. Ki öldüm. Demek ki o kadar kolay değilmiş. Bu sefer böyle yapalım. Böyle olmaz ki ya. Oyunu seversiniz. Oyunu sitesinden indirme şansınız var. M T B Freeride bisiklet sürme simülasyonu. Güzel ya. Akrobatik hareketler falan yapıyoruz. Ben, benim çok hoşuma gitti bence oyun. Bu sefer yandan uçmayacağım. Düz şu odunların üstünden geçeceğim. Evet, olması gerektiği gibi. Sağdan sağdan yana alalım. İşte uçmayacağım. Düz yoldan gideceğim şuradan. Uçmamızı mı istiyorsun? Uçmamı mı istiyorsun? Al sana uçuş. Ne güzel durdun lan. Uçmamı mı istiyorsun? Al. Geliyorum ben. İstediğin şey buradan uçmam mı? Geliyorum o zaman. O zaman beni seni seni seçtim Pikachu. Allah'ım ne kadar akrobasik yollardan gidiyoruz biz ya. Seni seçtim Pikachu. Aman tanrım, nasıl yaptım lan ben uçuşu? Kendimi şaşırtıyorum. Soldaki yolu seçiyorum. Seni seçtim Pikachu ve bu sefer öldük. <laughs> Neyse, güzel uçuşlar yaptık. Şimdi başka bir haritaya deneyelim. Şimdi başka bir haritaya geçtik. Alfa'da yine oyunumuz. Bu sefer Alfa haritasına geçtiğimizde biz değişik yollar karşılıyor. Aman tanrım dedim. Nereye gideceğiz? Ben bu sefer sakin değil de hayvan gibi. Takla atacağım. Woohoo! Aman tanrım dedim. Ben böyle güzel bir şey görmedim. Oyun oynamak aslında zor arkadaşlar. Yani ben daha önceden alışmış olduğum için şu an rahat rahat oynayabiliyorum. Belki siz de proysanız, ya benim gibi yani biraz proysanız bisikleti rahatça sürebilirsiniz. Tabii ben pro değilim. Ben bayağı bir oynamıştım. Sınav, e, sınavıma çalıştıktan sonra zamanım vardı. Ben de girdim bunu oynadım birkaç saat. Sarıyor ya. Ama demo olduğu için oyundan atıp atıp duruyor bir, bir süre sonra. Yani dediğim gibi video kesilmesinin sebebi o yüzden. Ama siz tabii video kesilmesi falan görmeyeceksiniz. Direkt videoyu göreceksiniz. Ha, sizin işiniz kolay. Enes çeksin izleyelim. Enes çeksin izleyelim. O ne lan?
Bok çuvalı gibi yere yapıştık. Bu sefer farklı bir yoldan gidelim. Yine şuradan takla atalım mı ki? Bir kere daha takla atalım, sonra farklı bir yoldan gidelim. Buna başka haritaya geçelim. Bir kere daha takla atmak istiyorum, ne olur. Niye atamıyorum ya? Ben takla atmak için doğmuştum hani. İşte takla dediğim böyle atılır. <laughs> İki kere takla atmaya çalıştım. Tamam, bu sefer yapacağım ve başka haritaya geçeceğiz. Direkt. İşte bu benim beyler. Evde denemeyin çocuklar bunu. <laughs> Başka haritaya geçelim. Bu sefer Cateline haritasını deneyeceğiz. Aman Allah'ım, bu nedir? Bu nedir? Biri bana açıklasın. Oh, ah, sakin, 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 sakin. Bu ne lan? Ya bu nasıl harita? Direkt yokuş aşağı kafa atma haritası mı bu? Bunlar buradan gidelim. Hiçbir şey yapmadım ki. Niye öyle oldu anlamadım. Bekle bekle bekle. Yavaş yavaş yavaş. Çok güzel, kontrollü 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 sür, kontrollü sür. Çok güzel. Biraz daha, biraz daha kontrollü. Ah, uçacaktım. Ben bir dağcıyım. Korkusuzum. Yani uyumsuz filmi izlediyseniz dediğimi anlıyorsunuz. Korkusuz yani lafını. Tabii korkusuz olmak sadece uyumsuz filmi izleyince anlaşılmaz. Korkusuz olmak hiçbir şeyden korkmamaktır. Peki hiçbir şeyden korkmayanınız var mı? Ana oyun kafayı yedi. Tabi oyun demoda. Bug'ları vardır. Bu sefer böyle yapalım. Vele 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 vele. Selam. Ben Enes. Bisikletçiyim. Dağlarda koşmayı severim. Dağlarda uçmayı severim. Kendimi çat diye yere atmayı da severim. İşte arkadaşlar kısaca bu oyun böyle. Saatlerce oynayabilirsiniz veya oynayamazsınız. Keyfinize bağlı. Videoyu burada bitireceğim. Şu son bir uçuş yapalım da öyle bitireyim. Neyse bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Aşağı doğru bir kere yağdırayım, o sırada bitireceğim. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.